Allah Celle Celaluhu Maide Suresi sekizinci ayette şöyle buyurmaktadır. Ey iman edenler! Allah için hakkı ayakta tutun. Adaletle şahitlik eden kimseler olun. Herhangi bir topluluğa duyduğunuz kin sizi adaletsiz davranmaya itmesin. Adaletli olun. Bu takvaya daha uygundur. Allah'tan korkun. Şüphesiz Allah yaptıklarınızdan haberdardır. Nu'man bin Beşir'in annesi Amra binti Revaha eşinden çocuğu için bir miktar mal ister. Nu'man'ın babası ise işin üzerinde düşmez ve bir yıl kadar eşini oyalar. Ancak eşi talebinden vazgeçmez. Sonunda babası bağışta bulunmayı kabul eder. Ancak bu sefer de annesi yapacağı bu hibeye Allah Resulü'nü şahit göstermedikçe ikna olmayacağını ifade eder. Babası o zaman henüz bir çocuk olan Nu'man'ın elinden tutarak Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin yanına gider ve durumu şöyle arz eder. Ya Resulallah, oğlumun annesi ona yaptığım bağışa şahit olmanı istiyor. Peygamberimiz sorar, başka çocuğun var mı? Evet var. Peki hepsine aynı miktarda mal verdin mi? Hayır ya Resulallah. Bunun üzerine Hazreti Peygamber, o zaman beni şahit tutma. Çünkü ben adaletsizliğe şahit olamam buyurur. Ayrıca iyilik yapmaları konusunda çocuklarının sana eşit davranmasını istemez misin diye ekler. Numan'ın babası, elbette isterim ya Resulallah diye cevap verir. O halde bu yaptığın doğru olmaz diyen Peygamberimiz, çocuklarınız arasında adil davranın uyarısında bulunur.
Yönettikleri insanlara, ailelerine ve sorumlu oldukları kişilere karşı adaletli davrananlar ahirette büyük bir mükafata nail olacaklardır. İnsanda adalet bilincinin oluştuğu ilk yer ailedir. Anne ve baba çocukları arasında adil davranmalı. Aralarında ayrım yaptığı düşüncesi oluşturacak uygulamalardan uzak durmalıdır.